Doğuma bir hafta kaldığını nasıl anlarız? Çünkü annenin bedeninde 5 tane önemli değişiklik ortaya çıkar. İlki bebeğin leğen kemiğine inmesidir. Bebek aşağı yerleştiğinde anne alt karnında ağırlık, baskı ve sık idrara çıkma hissi yaşarken üst karnında yeteri kadar yer açıldığı için çok yeme isteği meydana gelebilir. Bunun için şaşırmayın. İkincisi halk arasında nişan denilen pembe ya da kahverengi akıntıdır. Bu rahim ağzı açılmaya başladığında en net işaretidir. Üçüncü belirti suyun gelmesidir. Amniyotik sıvı bazen bir anda bazen de yavaşça kontrolsüz bir şekilde sızar. Bu durumda anne mutlaka hastaneye başvurmalıdır. Dördüncü belirti ise bağırsak hareketlerinin değişmesidir. Vücut normal doğuma hazırlanırken hafif ishal veya boşalma hissi olabilir. Beşinci belirti ise ani enerji artışı ve evde temizlik isteğidir. Birçok anne doğumdan önce evi düzenleme ihtiyacı duyar. Bu beş belirti bir aradaysa hiç durmadan aniden